Merhabalar değerli izleyicilerim. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Yeni ve yepyeni bir video ile karşınızdayım. Videomuza geçmezden önce sizlere bir duyuru yapacağım. Emeğimle hazırladığım tüm videolarımı beğenmeyi ve fikirlerinizi bana yazmayı unutmayın. Türkiye'nin güzel sevilen oyuncusu güzel Koral ve eşi Halit Ergenç'in yeni görüntüsünü sizler için videomda düzenledim. Umarım memnun kalırsınız. Evet videomuzun sonuna geldik. Sizlerin sayesinde magazin sayfası kanalı günden güne büyümeye devam ediyor. Buradan tüm Magazin sayfası ailesine teşekkür ediyorum. Kendinize iyi bakın. Sizleri kocaman öpüyorum.